Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, biraz kuşlarımızla ilgili biraz video çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Ee, videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup, abone olup like atmayı unutmayın. Evet, kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Damızlık güvercinlerimiz bunlar. Bunlar oyun kuşu, e, taklacı. Bunlar dört takım olarak e, otuz iki yıl sonra tutturulmuş takımlardan üretilmiş kuşlar. Yani takım tutturmak çok zor arkadaşlar. Tutmuş takımı e, beslemek çok zor. Herkes yavru alır, kuş uçurur ama herkes tutmuş takım ister. Altı üstü ebesi dedesi oynayanlardan ister. O yüzden bunlar artık otuz iki yıl içerisinde elenmiş. Yani kalbur üstü kuşlar bunlar arkadaşlar. Yavrularımız yeme düştüler. Bunlardan yavru alıp çoğaltıyoruz. Uçum kümesimizde de uçuruyoruz. Buradan tabi sadece oyun kuşu üretmiyoruz arkadaşlar. Kanaryalarımız da var. Molnia. Kanarya da üretim yapıyoruz. İki taneden şu an üç tane bu sezon üç tane yavru aldık. Ee, birini e, eşimiz dostumuza sahiplendirdik. İki tane yavruyla şu an yolumuza devam ediyoruz. Yavrular büyüdükten sonra erkekle dişiyi ayırdık. Sonra tekrar birleştireceğiz inşallah. Tabii ki her kanatlıyı seviyoruz arkadaşlar. Bu da bir örneğidir. Damızlık kümesimizin içerisine geldiğinizde arkadaşlar, bunlar şöyle tek kapı yaptık biz. Komple. Ee, eşhane şeklinde arkadaşlar. Ee, kimse kimseye karışmıyor. Orada yavrularımız var. Burada da yavrularımız var arkadaşlar. Büyüyorlar. Burada şekerimiz yavruya yatıyor. Burada yine yavru yumurtada. Burada bozkirlimiz yumurtada yatıyor. Arkadaşlar. Burada gene bir çift yavrumuz büyüyor. Dostlar. Burada yeni çıkmış yavrular var. Burada da yeni çıkmış yavrularımız var. Burada yumurtaya kovalayan takımımız var. Benekli takım arkadaşlar. Burada gene yumurtaya yatmış olan bir boztakkalımız var. Dostlar, bizim kümes sistemimiz böyle. Kimse kimseye karışmıyor arkadaşlar.
Kuşlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Beyazlar ayrı bir damar. Şu bozkirliler, boz dumanlar, samuray grubu arkadaşlar. Tek damar. Sonra da bir beneklerimiz var. Dumanlı kirlilerimiz. Onlardan üretim yapmaya çalışıyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız bu kadar. Ee, tabii ki bundan sonra inşallah daha çok video atıp e, kuşlarımızın e, üreme şeklini, nasıl bir sağlıklı yavru alınabileceğini hepsini sizlere anlatarak e, tabii ki biz de e, uygulayarak öğrendik bu işleri. O bizim bildiğimiz kadar, dilimizin döndüğü kadar sizlere aktarmaya çalışacağız. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Saygılar, hayırlı iftarlar şimdiden. Herkese de hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar.